Bana hatıra bir şey yazar mısınız diyor. Ferit Paşa'nın diyor Nişantaşı'ndaki konağına gittiğim vakit ee, bir havayla karşıladı diyor. Ee, Refikaları Sultan Efendi diyor, piyano çalıyordu o sırada, piyano sesini duyuyordum diyor. Ona bir suare elbisesi vardı üzerinde diyor. Jaket etay giymiş gece hmm. akşam konakta. Öyle karşıladı falan, böyle işte meramımı anlatınca diyor. Kütüphaneden önce bir sözlük çıkarttı diyor. Sözlüğe baktı. Sonra sözlüğü benimle konuşmadan yerine koydu. Bir kağıt aldı. Sözlük diyor Farsça sözlüktü diyor. Bir kağıt aldı. İşte şu satırları yazıyor, fotoğrafı koymuş. Kelimeyi gene yanlış yazmış diyor. Ama ee, mesela Ferit Paşa'nın vasiyetini falan gördüm ben kendi el yazısıyla. Gayet adalı ve düzgündür.
Ya belki sevmediği için böyle bir ya da o ana
Yok sanmıyorum, yazdığı şeyde hata var. Ferit Paşa'nın yazdığında hata var.
ama bir hatadan böyle bir şey
Ama
Şey olmuş o Latin harfleri
çıkmaz.
şimdi çok mesaj geliyor. Efendim daveyi ben nerede meş, meşru hale getirdim Allah aşkına?
şey dedin ya, kanuni bir kanuna yönetmiş şeye dayanıyorlar.
O meşru olması demek resmi başkadır, meşru başkadır. Evet efendim.
Yani şimdi şey var mesela bu meşrutiyet döneminde Latin harfleri bayağı tartışılmış.
Şimdi efendim şey diyorlar. Ee, otuz beşinci madde efendim şey tarafından e, kasten konmuş bilmem ne.
Değiştirsen söyle ortada ya. Zor bir şey değil ki bu.
E, efendim askerin devlet protokolünde ön sıraya alınması ikinci Mahmut zamanıdır diyor.
Evet.
Yeni kurduğu orduyla orduya rejimi ilk emanet eden kişi ikinci Mahmut'tur. Fakat çok enteresandır, Türkiye'de ee, bir İttihat, yani ikinci Mahmut üzerinde çok ciddi bir araştırma yapılmadı. Hala yapılmadı.
Şey tabii yani o ve şeyi çok biliyorsun.
Hala ve
Hattü Mayun'u çok. Yani el yazısıyla yazdığı belge yani en fazla olan padişah.
hayır, birinci Abdülhamit o.
Yok bir sayı olarak birinci Abdülhamit'e geçiyor bu. Ama kuru.
Ha kuru şey.
Şeyini vermiyor. Yani hissini belli etmiyor.
Ha ha ha.
Mesela Yüksel bizim başta da bir çalışma öyle. Çok uzun sürecek bir iş. Çünkü çok binlerce Hattü Hümayun'u var. Yani mesela birinci Abdülhamit, yani ikinci Mahmut'un babası hislerini belli ediyor. Kızını kime verecek onu bile tartışıyor bizim.
Yahu gelen odun hakkında sadrazama yazıyor.
Evet, onların da
Olacak şey mi? Bu odunlar yaş iyi yanmıyor. Yazan adam başbakan.
Evet.
İyi odun niye almıyorsunuz diyor. Ya yemeklere kadar karışmış. <laughs> Kızları bohça alıyorlar işte böyle. Vay efendim bunun üstündeki desen kötü. Bu bohçayı niye aldınız? Ya sen padişahsın, sana ne? Şey vıdı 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 vıdı. Ben onu şeye benzetiyorum, bilmem söylemiş miydim? Fas Kralı Hasan var ya, bu ölen şimdikinin babası.
Hmm.
Ee, seksenli yılların başında Fas'ta bir İslam zirvesine gitmiştik. Daha zirve açılmamış. Ya bir yolunu bulduk. Saraya girdik. Şeyde, Rabat'ta.
İçeriye girdik. Baktım çok büyük sofra kuruluyor. Akşam açılıştan sonra yemek yenecek. Krallar, şeyler falan hepsi gidiyor. Rabat Casablanca pardon Casablanca'da.
Hmm.
Beyaz şehir.
seksen Beyaz Ev.
Ev.
seksenli yıllarda Kenan Evren'in de yani Türkiye'nin e, Cumhurbaşkanı düzeyinde, devlet başkanı düzeyinde katıldığı İslam, İslam zirvesiydi. Casablanca'ydı. Ya Casablanca ya
Ondan önce hiçbir devlet başkanı katılmadı mı?
Ay, Türkiye'den katıldı. Yoksa hepsi katılıyor.
Türkiye'yi diyorum, Türkiye'yi.
Türkiye'den yoktu, hayır. Gittik. İçeriye girdik. Akşam işte öğleden sonra açılış olacak. Biz saat bir iki falan açılış dörtte baktık. Muazzam bir sofra kuruluyor. Adamın biri başında fes püsküllü bir entari. O fasların şeyleri vardı. Çarık gibi böyle sarı. Püsküllü önü ve ayakkabı. Çok rahattır onda bir ayakkabıları. Bazen Fransızca, bazen Arapça. Onu oraya al, çatalı şöyle koy.
Ona karışıyor.
Kadehi şunu şuraya koy, bardağı şuraya getir. Adamı nereden tanıyoruz biz diyoruz. Kral. Meğerse onu anlattılar. Sonra daireye de götürmediler bizi.
Her şey.
Ee, izin vermediler şeye. Her şeye karışmış. Sofraya kadar karışırmış. Birinci Abdülhamit de öyle.
Karakter.
Her şeye karışırmış.
Ama şey işte bak mesela üçüncü Selim de hislerini belli eder yazdığı Hattü Hümayunlar'da, el yazılarında.
Küfrediyor yahu.
Ee, ama Mahmut daha şey. Zaten Yeniçeri Ocağı'nı da o yüzden kaldırmayı başarıyor. Çünkü yani hislerini saklamayı başarabiliyor. Yani Selim veya birinci Abdülhamit hemen e,
Evet.
Duygularını
yani duygularını öne şey yapıyor. Mesela işte bir şey yaparsak diyor sadrazam bize kızar mı diye başka bir paşaya yazı yazıyor. Yani e, kızımı şuna mı vereyim buna mı vereyim diye yazıyor. İşte bizim Fikret Sarıcaoğlu'nun çok güzel bir kitabı çıktı ama maalesef baskısı kalmadı. Kendi kaleminden bir padişahın portresi birinci Abdülhamit diye. Aynı şekilde Mahmud'un ve Selim'in yapılması lazım.
Efendim sayın, ha pardon.
Ee, yani bu şekilde, çünkü bizde padişah portresi maalesef sayı az.
Üçüncü Selim'in.
Yani biyografi
Biyografi yok,
Ha şöyle
yok.
biyografi.
yani Fatih Sultan Mehmet Kanuni gibi böyle süperstar haline gelmiş.
Süperstar.
Öyle yani öyle saçma sapan kitaplar dolu.
<laughs> Pelin Hanım, Fatih ve Kanuni hakkında da doğru düz bir biyografi yok.
Fatih, Fatih ile ilgili e, Babinger'indir.
Hala şeyi okuyoruz, neydi? Yavuz Yetme de şey orada işaret ediyor.
İlk gün mü?
İlk
Evet.
Meşhur yönetmenimiz İlkgün Hanım.
Hanım ara verin diye. Efendim bir şey, son bir söz söyleyip ee, ara verelim.
Ara veriyoruz.
Sayın Yüksel Çakır, e, efendim imgenin nereden geldiğini ben biliyorum tabii, çok güzel yazmışlar. İmaj imge yaptılar diyorlar. Okul, ekol, genel, general, evrensel, universal, e, daha söyleyebiliriz. E, belleten, bülten, neydi böyle bir sürü şey uydurdular.
Belleten mi?
Bulletin, Belletin.
Belleten ve tarih kurum belleteni falan.
Kulağa çok kötü geliyor.
E, bir, e, imge de öyle geliyor kulağa.
Belleten.
Ya İmge yani belki de yayın evi şudur budur bir sürü şey olduğu için ama Belleten çok korkunç.
Belleten Tarih Kurumu'nun resmi dergisidir. Atatürk'ün adını verdiği bir dergidir.
Ha? Ama bültenden çıkartılmıştır.
Atatürk'ün adını verdiği bir dergi. He?
Bültenden çıkartılmıştır.
Bullet.
Tabii Bulle, evet.
Efendim bir reklam arasından sonra tekrar beraber olacağız. Sohbetimiz devam edecek. Yaprakla açılalım müzikle.
Evet.